Furkan Hoca ile Tarih kanalından hepinize merhaba sevgili arkadaşlar. Sizlerle birlikte KPSS 2023 Güncel Bilgiler Deneme Sınavına devam ediyoruz. Güncel Bilgiler Deneme Sınavımızın 8. denemesindeyiz artık. Birbirinden özel, birbirinden kıymetli sorularla birlikte ne yapacağız? Sorularımızı çözmeye devam edeceğiz. Hemen ne yapalım? Hiç vakit kaybetmeden deneme sınavımıza başlayalım. Bakalım ilk sorumuz neymiş? Türkiye'de ilk kez yapay zeka sunucusu haber sunmaya başladı. Yapay zeka sunucusunun ismi aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Bu yapay zeka sunucusunun ismi arkadaşlar Alexa olarak ne yapılmıştır? İsmi bu şekilde verilmiştir. İlk sorumuzun cevabı Alexa oldu. Geldik ikinci sorumuza. Türkiye'nin ilk özgün helikopterinin ismi aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Arkadaşlar bu tarz sorular biliyorsunuz ki çıkması muhtemel sorulardır. O yüzden bu özellikle savunma sanayisinde yapılan bir sürü ne var arkadaşlar? Yapılan bir sürü girişim var. Bu girişimlerden de bunların isimlerini bilmemiz lazım. O yüzden Türkiye'nin ilk özgün helikopterinin ismini de bilelim. İsmi nedir? Gökbey'dir arkadaşlar. Cevabımız Gökbey oldu. Geldik üçüncü sorumuza. Avrupa Güreş Şampiyonası Greco-Romen Stil 82 kiloda Ukraynalı rakibini yenerek altın madalya kazanan milli sporcumuz hangisidir diye sorduk. Yine güncel bir konu. Arkadaşlar kim olmuştur? Bakın 82 kilo diyoruz. Burada hocam Rıza Kayaalp, Taha Akgül bunlar da kazanmadı mı? Evet kazandılar ama kiloya bakmamız lazım. Sınav anında lütfen özellikle kilo verecek ösym, bunlara dikkat edelim. 82 kiloda ise Burhan Akbudak kazanmıştır Ukraynalı rakibini yenerek. Geldik 4'e. Türkiye'nin ilk jet motorlu eğitim ve hafif taarruz uçağı aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. İlk jet motorlu eğitim hafif taarruz uçağımızın ismi Hürjet olmuştur arkadaşlar. Cevabımız Hürjet olacak. Geldik 5. sorumuza. Nisan 2023 tarihinde ilk seferi başlayan hızlı tren hattının ismini sorduk sizlere. Aşağıdakilerden hangisidir? Nisan 2023 tarihinde arkadaşlar ilk sefer başladı. Hangi hat bu? Ankara-Sivas hattı arkadaşlar. Nisan 2023 tarihinde açılmış olduğu yine güncel bir konudur. Çıkması muhtemeldir. Dikkatli olmakta fayda vardır. 6'dayız. Türkiye'nin ilk nükleer enerji santrali aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar yine gündemde bir konu, önemlidir. Yine sorulabilecek soru tarzıdır. İlk nükleer enerji santralimizin ismi nedir? Akkuyu'dur arkadaşlar. Akkuyu Nükleer Enerji Santrali.
Geldik 7. sorumuza. Nisan 2023 tarihinde Seyhan Nehri'nin ayırdığı Seyhan ve Yüreğir ilçelerini birbirine bağlayan 1669 metre uzunluğundaki 15 Temmuz Şehitler Köprüsü aşağıdaki illerin hangisinde ulaşıma açılmıştır diye sorduk. Yine güncel bir konu. Arkadaşlar nereye açılmıştır? Adana'ya açılmıştır arkadaşlar. 1669 metre uzunluğundaki 15 Temmuz Şehitler Köprüsü Adana'ya açılmıştır. 8'deyiz. Nisan 2023 tarihinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından İstanbul Atatürk Havalimanı'nda gerçekleştirilen Teknofest'te açıklanan Türkiye'nin ilk uzay yolcuları aşağıdaki isimlerden hangileri olmuştur? Yine bence muhtemelen sadece KPSS değil birçok sınavda sorulması muhtemel bir sorudur. Bence dikkatli olmakta fayda vardır. Bunları bilelim arkadaşlar. Türkiye'nin ilk uzay yolcuları kim olmuştur? Tuva Cihangir Atasever ve Alper Gezeravcı olmuştur. Burada cevabımız A şıkkı oldu. Geldik 9'a. TUSAŞ'ın geliştirdiği Milli Muharip Uçağı'nın ismi aşağıdakilerden hangisi olarak açıklanmıştır? Yine güncel bir konu arkadaşlar. Ne olarak açıklanmıştır? Kaan olarak açıklanmıştır ismi. Bu tarz sorulara lütfen dikkat edelim. Mutlaka notlarımızın arasına almayı ihmal etmeyelim. Geldik ona. Mayıs 2023 tarihinin açılış töreni yapılan Avrupa'nın en büyük güneş enerjisi santrali unvanını elde eden Karapınar GES aşağıdaki illerin hangisinde yer almaktadır? Yine özel bir soru arkadaşlar. Karapınar GES biliyorsunuz ki Karapınar Konya'nın bir neyidir? İlçesidir. Oradan aklınıza gelebilir. Karapınar GES Konya'ya açılmıştır. Avrupa'nın en büyük güneş enerjisi santrali unvanını elde etmiştir. Bu santral Mayıs 2023'te açıldı. Yine nokta atışıdır bu soru arkadaşlar, çıkabilir. Geldik bir diğer soruya. Yine benim beklediğim soru arkadaşlar. Geçen sene Pirin Kayalar Tüneli'ni sordu. Geçen seneki tutturduğumuz sorular arasındadır. Bu sene de bunu sorabilir ösym. Mayıs 2023 tarihinde açılan dünyanın 3. en uzun çift tüplü tüneli olan, bakın dünyanın arkadaşlar, Yeni Zigana Tüneli. İsmi unutmuyorsunuz. Yeni Zigana Tüneli arkadaşlar dünyanın 3. en uzun çift tüplü tünelidir. Şu an Türkiye'nin de en büyüğü oldu. Hangi iller arasında yer almaktadır? Geçen sene Pirin Kayaları sordu ösym. Bu sene Yeni Zigana Tüneli'ni size yöneltebilir. Nerede arkadaşlar? Trabzon Gümüşhane arasında yer alıyor Yeni Zigana Tüneli. Aklınızda bulunsun. Geldik 12'ye. Mayıs 2023 tarihinde Hindistan asıllı Ajay Banga aşağıdaki kuruluşlardan hangisinin yeni başkanı olmuştur? Yine güncel bir konu. Dünya Bankası'nın arkadaşlar başkanı olmuştur Hindistan asıllı Ajay Banga.
Geldik 13'e. Mayıs 2023 tarihinde 2023 yılı Türk Dünyası Gençlik Başkenti unvanı aşağıdaki illerin hangisine verilmiştir diye sorduk. Hangisine verilmiştir? 2023 yılı Türk Dünyası Gençlik Başkenti İstanbul'a verilmiştir değerli arkadaşlar. Geldik 14'e. <clears throat> Mayıs 2023 tarihinde Milletler Avrupa Ekonomik Komisyonu tarafından düzenlenen Kamu Özel Sektör İşbirliği ve Altyapı Ödülleri töreninde birinciliğe layık görülen köprü aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Hangi köprü arkadaşlar? 1915 Çanakkale Köprüsü bu ödüle layık görülmüştür. Geldik son soruya. Aşağıdakilerden hangisi hem Amerika Birleşik Devletleri'nde bir üniversitede rektörlük yapacak ilk Türk hem de üniversitenin ilk kadın rektörü olmuştur? Bu isim kimdir? Ayşegül Timur olmuştur değerli arkadaşlar. Evet, bu soruyla birlikte sizlerle beraber birbirinden özel, birbirinden değerli 15 soruyu görmüş olduk. Buralardan mutlaka sorular gelecektir. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.